Koş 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 koş. Oo! Nami nami. Nami nami dur, sıcak sıcak. Sıcaktır. Tamam. Ham. Ay çok sıcak ama.
Anne.
Tamam.
Anne.
Tamam tamam.
Anne.
Tamam.
Anne.
<laughs>
Anne. Anne.
Azra. Dur üfleyeyim üfleyeyim.
<laughs>
Üfledim. Ay çok sıcak hala. Dur bakayım. Tamam tamam. Aa, sıcak mı? Hmm. Güzel mi? Aa, yavaş. Oh. Dur üfleyelim.
Anne, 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 bu gidiyor.
Evet çok güzel. Hmm.
Güzel.
Güzel güzel.
Hı?
Hmm. Mis gibi kokuyor. Geldi. Aç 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 aç. Oo, aferin. Azra başka şeyleri böyle iştahla yemiyorsun ama.
Anne bana da ver.
Tamam. Bir daha mı istiyorsun Arya? Az önce verdim ya sana.
Ya ama.
Bir tabak daha mı? Dur bu çok oldu.
Su sa su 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 sa su su su.
Al Azra bak hazırladım gel. Aç ağzını. Tamam aç ağzını. Ham. Ham.